HOKEYCİLER ALANYA'YA GİDECEK. Nizip Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü sporcuları genç erkekler kategorisinde Alanya'da yapılacak olan müsabakada Nizip ilçesini temsil edecekler. Konuyla ilgili konuşan Nizip Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü takım antrenörü Mustafa Çilkız, 4-8 Mart tarihleri arasında Antalya'nın Alanya ilçesinde yapılacak 1. Lig müsabakalarına katılacak olan kulüp sporcularının genç erkekler kategorisinde Nizip ilçesini temsil edeceğini, burada ilk ikiye girmeyi hedeflediğimiz takım 2014-2015 sezonunda Süper Lig'de oynamaya hak kazanacaklar. Ben bize her zaman maddi ve manevi olarak destek olan Nizip Kaymakamı Yaşar Karadeniz ve Nizip Belediye Başkanı Hacı Fevzi Akdoğan'a teşekkür ediyor ve herkesin bu takıma sahip çıkması ve desteklemesini istiyorum dedi.
04-08 Mart 2014 tarihleri arasında Antalya Alanya ilçesinde yapılacak olan 1. Lig, Süper Lig maçları için Nizip Belediyesi Gençlik ve Spor Kulübü olarak Alanya'ya gideceğiz inşallah hayırlısıyla. Burada ilk ikiye girenler 2014-2015 senesinde Süper Lig'e katılacaklardır. Öncelikle desteklerinden dolayı Nizip Belediye Başkanı Sayın Hacı Feyzi Akdoğan'ı, Nizip Kaymakamı Yaşar Karadeniz'i, aynı zamanda bize sponsor olan Kazoğlu Un Mamullerine teşekkür ederiz. Bizi destekleyen herkese teşekkür ederiz. Hedefimiz ilk ikiye girerek 2015 senesinde Süper Lig'de Nizip'i temsil etmek.